Bugün güzellik merkezi sahibi olan aslen Ardahanlı yarışmacımız Dilan'la beraberiz. Dilancım hoş geldin.
Hoş bulduk Gürbüz.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Bomba gibiyim. Ve haftanın ilk yarışmacısı Dilan.
Akçelik.
Dilancım hadi seni biraz tanıyalım.
Ben Dilan, yirmi sekiz yaşındayım. Ardahanlıyım. Ailemle beraber yaşıyorum. Bay Bayan Kuaför Güzellik Merkezi işletiyoruz kardeşlerimle beraber. Daha önceden aşçılık yapmıştım ama bu çok önceden stajyerlik zamanında yapmıştım.
Pardon? Yani şu an karşımda bir aşçı duruyor.
Özel bir üniversiteden aşçılık mezunuyum. Stajyerlik zamanlarımda aşçılıkla uğraşmıştım.
Stajyerlik zamanı derken okullu musun?
Yani evet.
Asıl mesleğin aşçılık yani.
Evet.
Ne kadar aşçılık yaptın?
Kısa bir süre, o kadar çok uzun bir süre yapmadım. Sonrasında sosyal hayatımı etkilediği için bıraktım. Şu an kendi işimle meşgulüm.
Bekarsın.
Evet, bekarım.
Dilancım niye teksin?
Ufak bir kaza nedeniyle annemin yanındalar.
Aa, çok geçmiş olsun. Ciddi bir şey yoktur umarım.
Yok, ufak bir e, düşme oldu.
İddialı mısın?
Yani ben buraya sadece yarışmak için gelmedim. Bu masadan birinci olarak kalkmaya geldim. Ee, evet, tek başıma geldim ama şu an ailem benimleymiş gibi burada hissediyorum yanımda hepsini. Tam destekler ve onların desteğini boşa çıkartmayacağım. Buradan birinci olarak gideceğim.
Yarışmaya neden katıldın? Çok mu güzel yemek yapıyorsun?
Yani çok güzel yemek yapmaktan değil, kendime güvenip ve inanan bir insanım. Ee, kafaya koyduğumu elde eden ve pes etmeyen yapıya sahibim. Kafaya koydum ve birinci olarak gideceğim buradan.
Peki aşçılık yaparken hangi mutfaklarda çalıştın?
Uluslararası mutfakta çalıştım. Bu yüzden de menümü İtalyan menüsü olarak seçtim.
Gerçekten mi?
Evet.
O zaman hadi bana menünü say lütfen.
Zuppa da pomodori.
Zuppa da pomodori mi?
Pomodoro.
Pomodoro.
Evet.
Zuppa di pomodoro nedir?
İtalyan usulü domates çorbası.
Güzel. Arkasından?
Hemen avokadolu mangolu bruschetta var.
Bruschetta demek istedin sanırım. Başka ne var?
Mini melanzane alla parmigian.
Yani?
Parmesanlı mini patlıcan.
Peki ana yemeğin ne?
Polpette e orzotto.
Yani?
Ee, bir tanesi İtalyan usulü minik köfteler. Yanında da orzotto var.
Orzotto pilav değil mi?
Evet.
Salata ne?
Insalata e roccolo e pere.
Rokalı bir salata galiba.
Evet, rokalı bir salat.
Ve tatlı?
Cannoli con goccia cioccolato.
Oo, cannoli yapıyorsun öyle mi?
Evet, cannoli tatlısı yap.
Sana kocaman bir alkış.
Teşekkürler Gürbüz.
Geçen hafta da bir İtalyan menüsü vardı ama birinciliği kaptırdı. Belki sen bu hafta birinci olabilirsin.
Olacağıma inanıyorum, aksini düşünmüyorum.
Artık markete gidelim mi?
Evet, hadi gidelim Gürbüz.
O zaman koş Dilan koş.
Menüsü e, İtalyan mutfağından girmiş arkadaş. İki buçuk saat için güzel bir menü. Uyumunu beğendim.
Menüsü çok basit. E, tamamıyla e, Türk yemeklerini İtalyan usulüne e, çevrilmiş, evrilmiş şekilde yapmış. E, umarım o İtalyan esintisini alırız. E, ben pek zannetmiyorum ama e, umarım o İtalyan esintisini alacağız yani yemeklerde inşallah.
Menüsü sıfır sıfır sıfır. Birbirine hiçbir uyumu yok bu menünün. Domatesle başladık, çikolatayla bitirdik. Ekmek arası üzerinde avokadoyu da yedik. Parktan gelince çocuklara ekmeğine sürdüğümüz avokadoyla yani başladık sıfır, sonuçta olduk salçayla sıfır.
Menüsünü çok beğenemedim. Dediğim gibi en başından sonuna kadar çok basit ilerliyor. Sadece tatlıda farklı bir şey yapıyor. Farklı ve lezzetli bir ürün.
Ve manav bölümüne hızlı bir giriş yaptık.
Merhabalar.
Dilancım, neyle başlıyoruz?
Hemen kırmızı soğanla başlıyoruz.
Bakıyorum bugün pembeler giymişsin.
Evet, giydim Gürbüz.
Heyecanlı mısın?
Bayağı heyecanlıyım.
Burada olmak zor muymuş?
Bayağı zor. Hiç öyle gözüktüğü gibi olmuyormuş.
Daha yeni başladık ya.
Bir tane poşet alabilir miyim?
Ben sana veririm.
Burada varmış. Tamam Gürbüz, buldum.
Şimdi kırmızı soğanı aldık. Başka ne alacaksın?
Evet, havuç alacağız.
Süreyi doğru kullanmak önemli biliyorsun.
Evet Gürbüz.
Sen yetiştirebilecek misin?
Yani planlı gidilirse, heyecan yapılmazsa gayet bu sürede yeterli bir şekilde çıkartılacak bir menü.
Çıkartabilecek misin peki?
Evet Gürbüz, neden çıkartamayayım?
Yarışmacımız hızla eksiklerini tamamlamaya çalışıyor. Yarışmacılar bazen çok sert eleştiriler yapıyor. Onlarla baş edebilecek misin?
Sence ben o eleştirilerin altında kalabilecek yapıda biri olarak gözüküyor muyum Gürbüz?
Bence sen altta kalmazsın.
Asla altta kalmam. Her birine gayet yeterli cevabı vereceğimi düşünüyorum. Hatta fazlasını bile veririm, aşağısını vermem.
Peki daha önce aşçılık yaptığını saklayacak mısın?
Hayır, tabii ki saklamayacağım. İstedikleri gibi gelsinler, umurumda bile değil. Yılmaz abi, soğan verir misin? Normal soğan istiyorum. iki üç tane yeter, hatta dört tane.
Avokadoyu falan sen getirdin galiba.
Evet, onları ben hallettim.
Mangoyu?
Evet, onların hepsini ben hallettim.
Portakalı nerede kullanacaksın?
Onu tatlımın kremasında kullanacağım.
Çikolata parçacıklı cannoli. Patlıcanlar tamam. Elma salata için değil mi?
Evet, bu da yine salata.
Ay, yalnız biraz yavaşsın sanki.
Hayır, yavaş değilim. Şurayı hallettim, gerisi kolay.
Emin misin? Bana biraz yavaşsın gibi geldi.
Hayır.
Vallahi Yılmaz abi olmasa bitiremeyecektin.
Evet, tamam. Diğer kısma geçebiliriz.
O zaman doğru markete. Hadi koş koş, gel hemen ekmeğini al.
Hemen şuradan şunu alsak.
Bruschetta'nın ekmeğini özel getirdin galiba.
Evet, o da özel getirdim Gürbüz.
Baharat alacaksan bak hemen şurada.
Evet, baharatlarım var.
Ama baharatlarımın birçoğunu da getirdim. Yanımda hazır onlar da.
O zaman kasap bölümüne geçelim mi? Hadi koş koş.
Evet, kasap bölümüne geçelim.
Listende yumurta var mı?
Yumurta var.
İyi, vallahi seni bugün parçalayacaklar.
Niye parçalıyormuş Gürbüz ya?
Ya sanki sen bu yavaşlıkla yetiştiremeyecekmişsin gibi geliyor.
Hiç de öyle şeyler olmayacak.
Baksana şimdiden panik oldun.
Hayır.
Yumurtayı bile zor seçtim vallahi.
Hiç de bile Gürbüz.
Gel hadi hemen ustamıza etini söyle.
beş yüz gram orta yağlı bir kıyma alabilir miyim?
beş yüz gram mı?
Evet.
Altı kişiye beş yüz gram.
Evet.
Nasıl köfte yapacaksın?
Mi- misket köfte.
beş yüz gram altı kişiye yeter mi sence?
Evet, yeter. Gürbüz şu an neden beni strese sokuyorsun?
Bence sen onu yedi yüz elli yap.
yedi yüz elli. Evet.
Köfte pişince küçülür biliyorsun. Nasıl sunacaksın?
Domates sosu eşliğinde.
Ustamız hazırlarken gel tereyağını alalım. Gerçekten beş yüz gramın yeteceğini mi düşündün?
Evet, yarım kilo.
Yahu ana yemek bu. Vallahi aç kaldık diyecekler.
Gayet tadımlık olacak. Doyurmayacaklar karınlarını. Bir sürü şey var ve hepsinde iddialı olduğum için zaten yeterli gelecek.
Ha sen tadımlık hazırlıyorsun.
Yani doyumluk olmayacak ki, hep tadına bakacaklar.
Ama ya gözümüz doymadı derlerse?
Ben onların gözünü doyururum.
Gel hadi sütünü de alalım. Ay çok yavaşsın, inanamıyorum.
Ya Gürbüz.
Şimdi sadece ceviz mi kaldı?
Evet, cevizim kaldı.
Başka?
Başka da bir şeyim kalmadı.
Bence bir iki üründe hazır ürün kullanabilir. Kötü yapacağına hazır ürünü kullansın daha iyi.
Cevizi de aldık. Hadi doğru kasaya. Neyse ki zamanında yetiştirdin.
Sen bana yavaş dedin Gürbüz.
Ama yetiştirdin.
Demek ki neymiş?
Neymiş?
Hemen ön yargıyla yaklaşmamak gerekiyormuş.
Ya ben gördüğümü söylüyorum. Ürünlerini kasadan geçiren yarışmacımız ödemesini yaparak alışverişini tamamlıyor.
Evet, ne kadar tuttu?
İki bin yedi yüz yirmi lira.
Evet, veriyorum.
Üstünü ben alırım. Hadi gidelim.
Evet Gürbüz, hadi gidelim.